Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 69 lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı 39 lira. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı 200 lira. İkili banyo havlusu seti 139 lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. Taşınır masa lambaları 119 lira. Nautica'dan akıllı tartı 419 lira. Çıt çıt kapatmalı çantalar 79 lira. Komtel'den dikey ısıtıcılar 1000 lira. Altı gözlü mehtaptan pankek tavaları gelecek 189 lira. Farklı şekillerde kek kalıbı çeşitleri 95 lira. Yanmaz yapışmaz kapaklı balık tavaları 269 lira. Rakun ve tilki figürlü kalemlikler 79 lira. Eşofman altları 89 lira. Ahşap lov çerezlik ve sunumluk 215 lira. Yanmaz yapışmaz 26 cm çapında karnıyarık tenceresi 169 lira. 42'ye 68 ölçülerinde mikrofiber dekoratif beşli cam temizlik bezi 200 lira. Yedili yüksek bel bambu batolar 169 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 2 yıl garantili nostaljik radyo 349 lira. Çocuklar için sweatshirt 0 yaka 89 lira. Metal ayaklı orta sehpalar 669 lira. Üçlü saklama kabı açık kırmızı renkte 79 lira. Görseldeki ölçülere sahip saplı hasır sepetler 89 lira. 160 cc hacimli cam yağlık sirkelikler 39,90. Tuvalet kağıtlıkları 69 lira. Mutfak koridor halısı yolluk ve paspaslar 99 lira. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. 35'e 135 ölçülerinde keten görünümlü runnerlar 39 lira. Gold çok amaçlı organizer 109 lira. 6 parçadan oluşan banyo aksesuar seti 329 lira. Kapaklı leğenler geliyor 55 lira. Üçlü sarı renkte bebek örgü ipleri 47,90. Et dövme demiri 84 lira. İkili popcorn kovası 79 lira. Baton kek fanusları 139 lira. Görseldeki çalışma masaları 550. Farklı renklerde sabahlıklar geliyor 219 lira. Silikon tuvalet fırçaları geliyor 59,50. Tefalden tavalar geliyor 400 lira. Grand kaşıklıklar 179 lira. Altılı cam düz pipet sağlıklı cam pipetler 59 lira. Görseldeki cam sürahiler 65 lira. Görseldeki fırın kabı 239 lira. 350 milim hacimli ayaklı figürlü kupalar 159 lira. Üçlü zigon sehpalar gelecek 469 lira. Cam motivasyon mataraları 500 milim hacimli 29 lira. Gerçek aynalı ahşap rakamlı dekoratif duvar saatleri 499 lira. Beslenme çantası saklama kapları 29 lira. 5 parça servis seti 298 lira. Silver saç kurutma makineleri geliyor 349 lira. Kırmızı renkte üçlü dekoratif nar seti 106 lira. Kaşıklı baharatlık antrasit renkte 450 milim hacimli 9,90. %100 pamuklu Amerikan servis 49 lira. Kaydırmaz tabanlıklar geliyor 29,50. 12'li mini kek kalıbı 89 lira. 370 cc hacimli lav meşrubat bardağı 14,50. 3 litre hacimli vakumlu saklama kabı 29,50. Görseldeki küçük kanaviçe kiti 25,40. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları 24'lü paketlerde 200 lira. Tekli sarkıt avizeler 59 lira. Ayakkabı rampaları 7,90. 5 kiloluk bidonlarda el köpüğü ve makinesi 399 lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları 29,50. Çift katlı porselen baharatlık takımı 179 lira. 380 milim hacimli koyu renkte gri kupalar 49 lira. Beyaz saksıda yapay çiçek 99 lira. Gri sandalye minderi özel dikişli adet fiyatları 59 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Mop yedek paspas ucu çeşitleri 19,50. Yatağı saran çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezleri 59 lira. 300 milim hacimli figürlü sıvı sabunluk 99 lira. Kilitli kare saklama kabı üçlü set şeklinde 69 lira. Çelik tavalar geliyor 119 lira. Sihirli mop tutucular geliyor 79 lira. Keçe kapı önü paspasları 29 lira. Buharda sebze pişirme haşlama aparatı 59 lira. 100 milim hacimli yağ püskürtücü yağdanlık 34,50. İki çekmeceli komodinler 469 lira. 19 cm çapında Paşabahçe'den desenli pasta tabakları 29,50. Şoklanmış tırtıl otu sarı renkte 69 lira. Görseldeki konsollar 1299 lira. Farklı renklerde esnek taşıma çantaları 65 lira. Görseldeki çalışma masası 269 lira. Kitaplıklı çalışma masası Atlantik cam desenli 729 lira. Şoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti 69 lira. Beyaz trend komodin 469 lira. Görseldeki kolyeler 29,50. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. Okaliptuslu doğal pamuk çiçeği 69 lira. North Pasifik şemsiyeler 79 lira. Dekoratif vazolu yapay çiçek 39 lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı 16,50. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. İki bezli üçgen mop temizlik seti 189 lira. Siyah ankastre ocak altı 269 lira. 40'a 30 ölçülerinde silpat yanmaz yapışmaz pişirme matı 79 lira. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. 1200 cc hacimli cam sürahi 69 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Unisex rahat konforlu sneaker günlük koşu ayakkabıları 269 lira. Yedekli WC kağıtlıklı çöp kovası ve fırça seti 349 lira. Vazolu yapay çiçekler 69 lira. Ayaklı kek standı 249 lira. Pike battaniye hurçları 85 lira. Görseldeki hasır sepetler 44,50. Görseldeki dikdörtgen fırın tepsileri 109 lira. Diş fırçalıkları 29 lira. Oval tepsiler geliyor 169 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50. Ceviz desenli çağla çiçeklikler 349 lira. Kadın çilek desenli pijama takımı 229 lira. Görseldeki kadın pijama altları 69 lira. Metal ayaklı TV ünitesi 1199 lira. 650 milim hacimli 2 yıl garantili termoslar 599 lira. Örgü aparat seti 14,90. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.